Bugün doğanın tüm öngörülemezliğiyle insanlığa meydan okuduğu bir yerden bahsedeceğiz. Drake Geçidi. Atlantik Okyanusu'ndan Pasifik Okyanusu'na geçmek isteyen birçok gemi, hız ve güvenlik açısından Panama Kanalı'nı kullanıyor. Ancak bu kanal 1914 yılında açılmadan önce gemiler rotalarını dünyanın en tehlikeli deniz yolu olan Drake Geçidi üzerinden çizmek zorundaydı ve yüzlercesi bu zorlu yolculuğa çıktı. Drake Geçidi'nin genişliği yaklaşık 800 kilometre, uzunluğu kabaca 1000 kilometre ve derinliği ise ortalama 3400 metre. Bu derinlik ve genişlik denizciler için büyük bir meydan okuma anlamına geliyor. Şu ana kadar Drake Geçidi'nde 800'den fazla gemi battı. Bu sadece kayıt altına alınanlar. Yaklaşık 20.000 kişi hayatını kaybetti ve ne yazık ki bu ölümler günümüzde de devam ediyor. Örneğin 2022 yılında Antarktika'dan Arjantin'e seyahat eden bir yolcu gemisine dev bir dalga çarptı. Bu korkunç olay bir kişinin ölümüne ve 4 kişinin yaralanmasına sebep oldu. Muazzam bir su duvarı gemiye çarparak yolcuları savurdu ve dış pencerelerin bir kısmını parçaladı. Bazı odaları su bastı, diğerlerinin duvarları yıkıldı. Drake Geçidi'nde sizi öldürebilecek tek şey dev dalgalar değil. Burada doğa tüm şiddetiyle insanlara meydan okuyor. Ortalama bir gemi, Drake Geçidi'nin bir ucundan diğerine geçmek için yaklaşık 48 saat harcıyor. Ancak bu 48 saat, denizcilerin ve yolcuların hayatları boyunca unutamayacakları anılarla dolu. Geçidi başarıyla geçen denizciler bu süre zarfında yaşadıkları zorlukları ve doğanın muazzam gücünü her zaman hatırladıklarını söylüyor. Bazıları dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey hissetmediklerini belirtiyor. Bir yolcu şöyle diyor: 36 saatlik bir sıkma döngüsünde çamaşır makinesindeki ıslak, kirli bir çorap gibi hissettim. Daha önce hiç deniz tutması yaşamamıştım ama bu yolculuk gerçek bir test oldu. Yolcu gemilerindeki insanlar tabak ve bardaklarını sürekli tutmadan yemek bile yiyemeyeceklerini söylüyor. Güçlü dalgalar masadaki tabakları kaydırıyor ve özel yapışkan matlar kullanılıyor. Ancak her zaman etkili olmuyor. Yemek yemek için adeta 8 ele ihtiyacınız var. Ayrıca sandalye ve masayı da tutmanız gerekiyor çünkü onlar da kayıyor. Şiddetli sallantı nedeniyle insanlar sık sık mide bulantısı yaşıyor. Bu yüzden gemide ortak alanlara kusma torbaları asılıyor. Gemideki personel, yolcuların bu zorlu koşullara uyum sağlamasına yardımcı olmak için sürekli çaba gösteriyor. Masaların üzerindeki her şey dizüstü bilgisayarlar dahil sabitlenmeli. Eşyalar bağlanmalı ve gevşek öğeler çekmecelere konulmalı. Aksi halde bir sonraki dalgada bu eşyalar savrulabilir. Gemide hareket etmek için tutamaklara veya direklere tutunmanız gerekiyor. Aksi halde hareket etmek mümkün değil.
Merdivenleri çıkmak veya inmek, hatta kapıları açıp kapamak bile yaralanmamak için büyük bir çaba gerektiriyor. Gemideki sallantı o kadar şiddetli ki normalde basit olan günlük işler bile ciddi bir zorluk haline geliyor. Hatta geçidi geçerken uyumak için kendini yatağa bağlamak zorunda kalan insanların hikayelerine rastlanıyor. Gemi dalgalarla farklı etkileşime giriyor ve bunun sonucunda periyodik dikey ivme oluşuyor. Bu yüzden kişinin ağırlığı neredeyse sıfıra düşüyor ve birkaç saniye sonra iki katına çıkıyor. Böyle koşullarda uyumak imkansız hale geliyor. İvme, kişinin yatağın üzerinde neredeyse süzülmesine veya aniden içine bastırılmasına yol açıyor. Tek çözüm kendini yatağa sabitlemek. Bazı denizciler ve yolcular bu yöntemin uyumalarına yardımcı olan tek şey olduğunu belirtiyor. Drake geçidi, Güney Amerika'nın en güney ucu olan Horn Burnu ile Güney Shetland adalarındaki Livingston Adası arasında uzanıyor. Basitçe söylemek gerekirse Antarktika ile Güney Amerika arasındaki boşluk. Güney Amerika'nın güney ucunda iki geçit daha var: Magellan Boğazı ve Beagle Kanalı. Ancak bu geçitler daralan ve manevra için az yer bırakan yollara sahip. Tahmin edilemez rüzgarlar ve gelgit akıntıları bu boğazları neredeyse geçilmez kılıyor. Bu yüzden çoğu yelkenli gemi yüzlerce kilometre açık su sunan Drake geçidini tercih ediyor. Geçide adını veren kişi İngiliz kaşif ve hükümet adına çalışan bir korsan olan Francis Drake'ti. 1578 yılında İspanya'ya karşı düzenlediği sefer sırasında Magellan Boğazı'ndan Pasifik Okyanusu'na geçti ve burada şiddetli bir fırtına onu güneye itti. Bir gemi fırtınada battı. Biri İngiltere'ye geri dönmek zorunda kaldı ancak üçüncüsü Drake geçidine ulaştı. Böylece İngilizler Güney Amerika'nın güneyinde açık deniz olduğunu öğrendi. Bu keşif denizcilik tarihinde önemli bir dönüm noktası oldu ve o zamandan beri denizciler için yeni rotalar açtı. Geçidin inanılmaz sert suları insanların 19. yüzyıla kadar Antarktika topraklarına ayak basmamasının nedenlerinden biri. Oraya ulaşmak gerçekten zordu. Öncelikle rüzgar. Drake geçidini geçerken bir fırtınaya yakalanmak biraz şansa bağlı. Çünkü orada belirli bir fırtına mevsimi yok. Her an gerçekleşebilir. Bunun nedeni Drake geçidinin dünyanın en büyük üç okyanusu olan Pasifik, Atlantik ve Güney Okyanusu'nun birleştiği noktada yer alması. Bu konum şiddetli siklonların oluşmasına yol açıyor. Antarktika'dan gelen soğuk su nispeten sıcak okyanus suyuyla buluşuyor ve aniden bir siklon ortaya çıkıyor. Yaklaşık 1000 kilometrelik bir alanı kapsayan bu bölge sürekli tehlikeli fırtınaları üretiyor. Suyun sıcaklık farkına ek olarak kara parçalarının olmaması da önemli bir etken. Antarktika'yı çevreleyen Güney Okyanusu'nda kara kütleleri olmadığı için rüzgarlar kolayca gezegen etrafında dolaşabiliyor. Bu durum, Drake geçidini dünyanın en rüzgarlı ve dalgalı bölgelerinden biri haline getiriyor.
Kuzey Atlantik'te de rüzgarlı olduğunu söyleyebilirsiniz ve haklısınız. Ancak Kuzey Yarımküre'de benzer rüzgarlar geniş kara kütleleri tarafından engelleniyor. Bu yüzden hız kazanamıyorlar. Drake geçidinde rüzgar saatte 50 ila 70 kilometre hızla esiyor. Rüzgar geminin gitmesi gereken yönde ise avantaj sağlıyor ancak aksi halde ciddi zorluklara yol açıyor. Rüzgar beraberinde dev dalgaları da getiriyor. Drake geçidindeki en büyük dalgaların yükseklikleri 12 metreye ulaşıyor. Bazı kaynaklar 20 metre veya daha yüksek dalgalardan bahsediyor. Bu dalgalar boğazdaki herhangi bir gemiye ard arda çarpıyor ve Antarktika bu kadar yakınken denizciler soğukla da mücadele etmek zorunda kalıyor. Deneyimli denizciler Drake geçidinin sadece iki ruh haline sahip olduğunu söylüyor. Drake sallantısı ve Drake Gölü. İkincisi nadiren görülürken birincisi neredeyse sürekli. Geminin liman delikleri yüksek dalgaların köpüğünden dolayı hızla çamaşır makinesi kapaklarına benzemeye başlıyor. Bu durum gemideki herkes için zorlu bir deneyim anlamına geliyor. Denizciler bu koşullarda seyahat etmenin fiziksel ve zihinsel dayanıklılık gerektirdiğini belirtiyor. Bu bölgenin bir diğer tehlikesi de sürekli sallantı. Genellikle geçide girmeden önce kaptan gemideki herkese deniz tutması hapı almasını önerir. Horn burnunu dolaşırken dünya turu yapan ve deneyimli bir gezgin olan Charles Darwin bile şiddetli deniz tutması yaşamıştı. Bu şartlar altında deniz tutması kaçınılmaz hale geliyor ve bu dev dalgaları bile içermiyor. Daha önce de bahsettiğimiz gibi yakın zamanda bir kişi Drake geçidinde dev bir dalga nedeniyle hayatını kaybetti. Dev dalgalar, çevredeki deniz seviyesinin en az iki katı yüksekliğe sahip dalgalardır. Oluşum mekanizmaları hala tam olarak bilinmese de araştırmacılar bu yükseltilerin daha küçük dalgaların birleşmesiyle oluştuğuna inanıyor. Bu, güçlü yüzey rüzgarları veya akıntılardaki değişiklikler nedeniyle olabilir. Drake geçidi dünyanın en güçlü okyanus akıntılarından bazılarına ev sahipliği yapıyor. Uzmanlar boğazı bir eritme potası olarak tanımlıyor. Burada güçlü okyanus akıntıları, plankton tarafından birikenler de dahil olmak üzere karbonu taşıyor. Bu karbon derinlere batıyor ve yüzyıllar boyunca orada kalıyor. Ancak plankton ve karbonu o kadar da önemli değil. Önemli olan Drake geçidinin yeryüzündeki en güçlü akıntı olan Antarktika çevresel akıntısı için en dar geçit olması. Bu akıntı tüm Antarktika'yı sürekli bir akışla dolaşıyor ve bir kale etrafındaki hendek gibi bir bariyer oluşturuyor. Bu bariyer saniyede 130 milyon metreküpten fazla suyun Drake geçidinden akıntı tarafından taşınması anlamına geliyor. Bu hacim, gezegendeki tüm nehirlerin toplam debisinin 100 katından fazla. Antarktika çevresel akıntısı 20.000 kilometreden fazla uzanıyor ve dünyanın en büyüğü olarak kabul ediliyor.
Akıntı, karadan hiçbir dirençle karşılaşmadığı için su akışlarının kopmasına ve muazzam bir güç oluşturmasına izin veriyor. Bu da en büyük gemileri bile etkiliyor. Rüzgarlar, dalgalar, akıntılar. Kısacası Drake geçidinin neden ölümcül kabul edildiği açık. Daha da şaşırtıcı olan insanların 16. yüzyılda burayı geçiyor olması. O zamanlar gemiler şimdiye göre çok daha az dayanıklıydı. Denizcilik teknolojisi henüz gelişmemişken cesur denizciler bu tehlikeli suları aşmaya cesaret ediyordu. Onlar için bu, bilinmeyene doğru bir yolculuktu. Aralık 2019'da bir grup elit sporcu tamamen insan gücüyle çalışan bir botla Drake geçidini başarılı bir şekilde geçti. Kürek ekibi vardiyalı çalıştı. 3 kürekçi 90 dakika boyunca kürek çekti. Sonra değiştiler ve böylece günde 24 saat devam ettiler. Özel tasarlanmış bir botla 1000 kilometreden fazla yolu 12 günde kat ettiler. Etraflarında buzlu okyanus, dev dalgalar, rüzgar, uyku eksikliği, sürekli sallantı ve mide bulantısı vardı. Bu cesur insanlar en önemli şeyin kürek çekmeye devam etmek olduğuna karar verdiler. Bu olağanüstü başarı insan iradesinin ve dayanıklılığının bir kanıtı olarak tarihe geçti. Drake geçidinde bir hayalet gemi efsanesi de bulunuyor. Hikayeye göre Jenny adlı bir şalopa 1822'de White Island'dan yola çıktı ve 1823'te Drake geçidinde dondu. Gemi iddiaya göre 1840'da yeniden görüldü. Hope adlı balina avlama gemisinin mürettebatının yolcuları donmuş halde bulduğu söyleniyor. Antarktika'nın soğukluğu bedenlerin mükemmel bir şekilde korunmasını sağlamış. Ancak bu hikaye için ciddi hiçbir kanıt bulunmuyor. Efsane olarak kabul ediliyor. Yine de bu tür hikayeler denizcilerin hayal gücünü ve denize olan saygılarını besliyor. Gerçek hayatta Panama Kanalı'nın varlığına rağmen gemiler düzenli olarak Drake geçidinden geçiyor. Evet, kanal daha hızlı, daha güvenli ve daha ucuz. Daha az yakıt tüketimi ve işletme maliyetleri. Ancak dünya deniz taşımacılığının sadece %37'si Panama Kanalı'ndan geçebiliyor. Geri kalan mega gemiler kanalın boyutlarına sığmadıkları için Horn burnunu dolaşmak ve Drake geçidiyle yüzleşmek zorunda kalıyorlar. Bu zorluğu göze alıp karşılaşmadan sağ çıkıyorlar. Yelkenli gemilerin eski navigasyon ekipmanlarının ve ilkel hava tahminlerinin olduğu dönemlerde Drake geçidi kesinlikle tehlikeli bir su yoluydu. Bugün bile küçük gemiler veya yelkenliler için tehlikeli olmaya devam ediyor. Ancak yolcu taşıyan büyük modern gemiler, örneğin keşif gemileri veya yolcu gemileri için Boğaz artık ölüm kalım meselesi değil. Drake geçidinden geçmek hala unutulmaz ve fiziksel olarak zorlu olabilir. Ancak gemiler dalgalara ve rüzgara karşı daha iyi korunuyor.
Ayrıca gelişmiş dengeleyici mekanizmalarla donatılmışlar ve denizciler navigasyon ve seyir için modern teknolojiyi kullanıyorlar. Artık dalgalar ve akıntılarla eski tarz bir gemide savaşmakla aynı şey değil. Evet, risk hala var ancak artık nadir ve trajik kazalar şeklinde. Örneğin 2022 yılında bir yolcu gemisine çarpan dev dalga gibi olaylar. Ancak bu tür olaylar modern teknolojinin ve güvenlik önlemlerinin önemini bize hatırlatıyor. Drake geçidinde kaydedilen son büyük gemi enkazı 1819'da meydana geldi. O dönemde İspanyol gemisi San Telmo, Bağımsızlık Savaşı sırasında Peru'ya takviye taşırken battı ve 644 kişi hayatını kaybetti. Ancak bu ahşap gövdeli, yelkenli bir gemiydi. Modern gemilerle karşılaştırıldığında çok daha kırılgan. Drake geçidi gezegenimizi de koruyor. Karbonun akıntılar ve Drake geçidi sayesinde okyanus tabanında biriktiğinden bahsetmiştik. Bu, iklim için büyük bir avantaj. Çünkü karbon atmosferden çekiliyor. Ancak Drake geçidinin gezegen için başka bir önemli rolü daha var. Antarktika'yı soğuk tutmak. Güney Amerika'ya bir kara köprüsü olmadan sıcak havanın Antarktika'ya ulaşması çok daha zor. Drake geçidi, buz gibi rüzgarlarıyla gerçekten soğuk bir bölge ve bu soğutma etkisi gezegenimizin dengesini korumaya yardımcı oluyor. Drake geçidi olmasaydı Antarktika çok daha sıcak olur ve 30 milyon kilometrekarelik buz kütlesi erirdi. Bu durumda dünya okyanuslarının seviyesi 50 metreden fazla yükselir, kıyı şehirleri sular altında kalır ve küresel bir felaket yaşanırdı. Neyse ki Drake geçidi sayesinde bu senaryo gerçekleşmedi. Bu nedenle bu tehlikeli ve zorlu geçidin aslında gezegenimizin dengesini korumada kritik bir rol oynadığını unutmamak gerekiyor.